Mafsallı gerdirme sistemine sahip kıl testere ucu kolay bağlama aparatı. Kıl testerenin bıçağının kolayca takılıp çıkarılmasını sağlayan, kullanıcı dostu bir ekipmandır. Bu aparat, kıl testerenin bıçaklarını hızlı ve güvenli bir şekilde sökmek için tasarlanmıştır. Özellikle marangoz, ahşap işçiliği ve el sanatları gibi hassas çalışmalar sırasında zaman kaybının önlenmesi ve daha verimli bir çalışma süreci sağlar. Kıl testere kolay bağlama aparatının özellikleri. Hızlı ve kolay bıçak değiştirme. Geleneksel kıl testere bıçakları genellikle vidalı sistemle bağlanır ve bu da takma çıkarma işlemleri zaman alıcı hale gelebilir. Kolay bağlama aparatı bıçağın çalışmasını ve çıkarılmasını hızlandırır. Kullanıcı, bıçağı birkaç saniye içinde bağlayabilir veya sökebilir. Güvenli bağlantı. Aparat, paralel çenesi sayesinde bıçağın sağlam bir şekilde yerinde kalmasını sağlar. Bu da testerenin düzgün çalışmasına katkı sağlar. Bıçağın yerinden kaymaması, güvenli bir kesim yapmanızı sağlar. Ayarlanabilir gerginlik. Kolay bağlama aparatı, bıçağın uzunluğunu ayarlamayı da kolaylaştırır. Mafsallı aparat, bıçak uzatmasını doğru seviyeye ayarlamak için entegre gerdirme yelpazesi sunar. Bu, testerenin daha verimli çalışmasını ve daha düzgün kesimlerin yapılmasını sağlar. Makinenizin ömrünü uzatır. Mafsallı gerdirme sistemi sayesinde makinenin arkasında bulunan gergi vidasını kullanmanıza gerek kalmaz.